MasterChef'te yarı finalde elenen iki isim bakın kimler oldu. Herkesin şok olduğu o isimler. Aslında şampiyon olur, finali oynar deniyordu. Fakat maalesef ki elenerek evine döndü ve canlı yayın finalinden mahrum kalmış oldu. Bakın MasterChef'te yarı finalde elenen iki isim hangileri olmuş? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Sence hangi ikili elenmeyi hak etti ve şampiyon olmayı kim hak ediyor? Düşünceni yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te yarı final 2 gün olacak. Ve ilk gün bir adet yarışmacı elenmeden kurtularak yukarıya çıkacak. İkinci günde diğer yarışmacı elenmeden kurtulacak ve geriye kalan iki yarışmacı cuma günü aynı anda elenmiş olacak. Durum böyle olunca yarışmacılar gerçekten bir hayli gerilmiş durumdalar. Çünkü daha önceki sezonlarda olduğu gibi bir MasterChef finali izlemiyoruz. Önceden şöyle oluyordu. 4 tane yarışmacı yarışıyor. En iyi olan yukarıya çıkıyor. Sonra diğer yarışmacı yarışıyor. En iyi olan yukarı çıkıyor ve sona kalan iki yarışmacı düello yapıyordu. Kötü yemeği yapan eleniyordu. Ve MasterChef finali ortalama 10-11 güne yayılmış durumda oluyordu. Fakat bu sefer her şey değişmiş durumda. Çünkü bu sefer sadece 3 günde final olacak ve bir günde tam 2 kişi elenecek. Durum böyle olunca yarışmacılar bugüne kadar hiç yapmadıkları kadar sinir ve stres yapmış durumdalar. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te elenerek bu sezona 4. ve 3. olarak veda edecek olan yarışmacılar sırasıyla Eda ve Semih olacaktır. Çünkü bunun sinyallerini dünkü elemede vermiş oldular. Eda sinir stresten dolayı yemek bile çıkartamadı. Semih de bildiğimiz gibi Kerem ve Onur'un gerisinde kaldı. Bu yüzden elenecek olan isimler Semih ve Eda olacak.